Evet sevgili izleyiciler, üç bin yedi yüz metrekarelik bir arsaya sizleri getirdim. Bakın şimdi drone çekimi de yapacağız. Drone şimdi drone'u hazırlıyor. Burası Gönen'e beş kilometre mesafede. Dümdüz gördüğünüz gibi. E, karşıda iki katlı çok güzel bir ev var. E, üç bin yedi yüz metrekare beri taraf. Burası da resmi kadastro yoluna tam cephe bir yer. Gördüğünüz gibi yol burası. E, köyün içinde imar sınırı içerisinde iki katlı ev hemen yapabiliyorsunuz. Şöyle geçiyoruz. Arsamız burası bakınız. Dümdüz bir arsa. Efendim işte bakınız. Burası da resmi kadastro yolu. Yine burada da bir tane villa var. İki katlı böyle. Çok güzel, sakin, köyün kenarında tenha bir yer. Evet işte yerimiz burası. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bakınız. Kazık burada. Ee, arazinin farklı yerinden bakıyorum. Dümdüz.
Güney cephe.
Güneye cephe. Gönen'e beş kilometre mesafede.
Köyün altı, e, köy ayağının altında oradan çek gel.
Evet. Köyün üstü. Dümdüz istediğiniz yere ev yapabilirsiniz. Bakınız yine köyün kenarında. Evet.
Villaların arasında.
Villaların arasında. Evet işte bak havadar bir yer. Karşı tarafta e, Yenice'ye giden, Ballı'ya giden, Balıkesir'e giden yol.
Evet arkadaşlar, sizlere üç bin yedi yüz metrekarelik bir arsayı gösterdim. yüzde kırk imarlı e, buraya. E, mesela burayı tek kişi alabilir. İki kişi, üç kişi hisseli, hisseli olarak da alabilir. E, hisseli olarak alınırsa herkes kendi e, hisse sahibine göre ev yapabilir. İki kat, iki kat yüzde kırk imarı.
Kat mülkiyeti çıkar, dörde beşe de bölünür yani.
Kat mülkiyeti de çıkarılabilir. Neticede çok güzel bir arsa, e, tavsiye ederim. Kesinlikle tavsiye ederim. Gönen'in en güzel e, köyü. Bakın şöyle hızla döndürüyorum. Öyle. Şöyle biraz daha hızlı döndürüyorum. O olay bu.
Kadir abi o evleri, o evi
Evet arkadaşlar, işte yan burada bir arsa var. Buraya bir şey yapmamışlar. Karşıda iki katlı güzel bir villa var.
yapmıyor.
Köyün içinde bak. Köyde böyle villa olsun.
Bak, bak karşı bizim evi de göster.
Evet.
Han orada da bir villa var.
Evet. Orada da var iki tane villa. Evet, diğerimiz burası arkadaşlar. Şimdi drone havadan da çekeceğiz.
Toprak en güzel ve en karlı yatırımdır. Aradığınız her şey Keşif Arazi Emlak Ajansı'nda. Tarla,